Geliyor Icardi, geliyor.
Hadi gol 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 gol.
Icardi!
Yapma ya.
Icardi ne yapıyor Icardi ya?
Gerçi gülünecek halimiz de yok.
Yapma ya.
Bize de koydular da.
Beşiktaş oldu.
Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz aslan evlatlarım, canım kardeşlerim.
Sikeyim.
Güzel bir gece, güzel bir maç. Şuraya bak, direkten döndü. Icardi atamadı golü. Çok da güzel bir fırsattı. Ama atacağız evvelallah. Kartal'a da çaktılar. <laughs> Tüy
Beşiktaş kim oynadı?
Gençler Birliği ya.
yolunmuş kartal kuşu.
Kendi sahamızda yenildik anasını satayım ya.
Gençler Birliği kendi sahasında yendi bunları.
Oo, Sergen de dayanmayacak o zaman, gidecek.
Tüylerini yoldu. Yakında Sergen'e de istifa demeye başlar bu kuşlar.
Ceyhun abi hemen bir skor tahmini alalım senden.
Abi bakıyoruz şu anda Icardi ilk 11'de başladı.
En az 3-0.
Biraz şaşkınız tabii.
Tabii aynen.
Yorgunmuş. Nijerya'dan geldi ya.
Osimhen evet yoruldu herhalde. Onu ilk 11 almamışlar. Ve ligin en erken golünü bulabilirdik. Dakika çünkü saniye 15.
Evet aynen vallahi öyle.
18. saniyede top direkten döndü. Burada farklı bir galibiyet alacağız biz buradan.
Videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı, yorum
4
4-0 4-0.
atmayı bol bol gönderin.
4-0 diyorsun.
Evet.
Baba.
Evet aynen öyle.
Ben 2-2 diyorum. İnşallah berabere kalırsınız.
Ne yaptın sen ya?
Ay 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 ay. Olacaksınız da.
Abraham'ı görsen kafayı yersin. 70 dakika nasıl sen duruyorsun? Eleştirdim, şimdi beni eleştiriyorlar. Sergen Yalçın'ı eleştirdim. Gençler Birliği'ni de kendi sahanda kaybetmezsin diye.
Evet Allah'ın izniyle
Alem yaptı bir hafta önce kadınlarda ya.
26. şampiyonluk da geliyor. Avrupa'da da inşallah bir yerlere kadar geleceğiz. İyi bir yerlere geleceğiz inşallah. Yani bu kuşlar varken biz herhalde bu sene şampiyon oluruz. Belki önümüzdeki sene de gene şampiyon oluruz. Bu kuşlar varken. Ay ay ay.
Sergen Beşiktaş'a gelir gelmez hemen bir kadınlarla böyle bir şeyler başladı yine.
Tabii canım
Değil mi?
Allah
olacağına bak.
İletişim güçlendi bir anda.
kafayı yersin.
Ay tabii ya.
Bu arada arkadaşlar uzun zamandır milli ara vardı. Maçlarımız yoktu. Bir hatırlatma yapayım. Babam da unuttu. İsmini yanlış hatırlıyorsam özür dilerim. Bize Kayseri'den Onur Durhan abimiz.
Evet ya.
Babam o kadar söyledi.
Vallahi billahi.
Pastırması, sucuğu, işte ne bileyim ne başka çemenler, cartlar Kayseri'den sadece bize değil Ceyhun abiye de göndermiş.
Hepsini göndermiş evladım. Sağ ol. Aslan evladım.
Ceyhun abi hala almadı. Dolapta duruyor Ceyhun abi.
Daha Allah şimdi teslim almaya geldim arkadaşlar. Ben de gelemedim maç olmadığı için uzun süredir.
Aslan evladım sağ ol, var ol da telefonunu bulamadığın için telefonda şey ama yazdık maille oğlum.
Yazdım maille.
Oğluma yaz dedim, gönderdi. Sağ olasın, var olasın.
Ceyhun abi sana da sonuna göndermiş.
Teşekkürler ediyorum sana.
Gönderen arkadaşa gerçekten zahmet etmiş. Kesesine bereket ve çok teşekkür ederiz böyle hediyeler için.
Allah razı olsun.
Çok sağ olsun.
<laughs> Öyle bir diyorsun ki Ceyhun abi hediyeler içinde. Hani devamı gelsin.
Ya
<laughs>
Hayır hayır ya. Adamın gönlünden kopmuş bak. İlk defa böyle bir şey geldi değil mi sonuçta?
bir de rica ediyorum kardeşim ya.
Doğru.
Oğlumun takımı var.
Sponsor arıyoruz. Bir türlü sponsor bulamadık. Aslan kardeşlerim ya.
Selam verdiğimiz başını kuma gömüyor.
Ya hakikaten ya.
Para isteyeceğim diye <laughs> yarımada. Arkadaşlar bak.
Ya bu kadar sevenimiz var.
<laughs>
Bu kadar destekleyenimiz var. Oğluma bir tek sponsor bulamadım, üzülüyorum vallahi ya.
Sponsor bulalım bulmayalım. Bak ben bir şey söyleyeyim mi? Hep böyle zor zamanlarda
Abi iş
Yani ya.
olur bu işler.
adamlarına çağrımızdır.
Bak.
Evet ya.
Yarımada Futbol Kulübü'ne destek bekliyoruz biraz.
Arkadaşlar.
Çünkü yeni kurulduk sonuçta. Yani daha doğrusu geçen sene kuruldu kulübümüz.
Bugün
Gayet başarılı bir sezon geçirdi geçen sene. İki takımda da hem A takımda hem de alt takımda
U17, U18.
10, 10.
ikinci sırada bitirdi değil mi ikisi de?
Hayır. İkisi de şampiyon oldu abi, orayı karıştırma. Biri kavga çıktı diye bizi üçüncü yaptılar. U17'de Muğla ikincisi olduk. Ya
Ya burada pislik takım çok iki de kavga çıkarttırıyorlar.
bu sene bak samimi söylüyorum.
Bize ceza kesiyorlar ya.
Allah nasip etmezse tabii hiçbir şey olmaz ama gerçek anlamda ben sezon sonunda öyle işler başaracağım ki Türkiye şampiyonu olacağız Allah'ın izniyle U18'de altyapıda ve en az 3 tane 4 tane oyuncuyu ben Süper Lig'e ve diğer takımlara, 1. Lig, 2. Lig takımlarına kazandıracağım. Bak Allah nasip etsin, ben şu an sponsor bulamıyorum ama sıkıntı değil. Gerekirse formada sponsor olmadan çıkacağım. Bu zorlukları bak bir şekilde geçeceğim ama ben sezon sonunda bak bu dediklerimi unutmayın.
<laughs>
Allah büyük. 2 tane Nijerya'dan da buldum.
Azapan kardeşime sesleneyim bari.
Bak Nijerya'dan 2 tane zenci buldum. Afrikalı kardeşimiz. Bak onların uçak masrafları her boku bana ait. Bir şekilde kartları patlattım. Borca girdim, harca girdim. Bir şeyler yapıyorum. Bak Allah nasip etsin sezon sonunda güzel işler yapacak kardeşiniz.
Kredi çekeceğiz arkadaşlar yani bak işi oraya doğru gidiyor.
Ya Azapan kardeşim şu oğluma bir destek çıkar mısın ya? Ama senin çevren var. Birilerine de şöyle bir destek verdirsen çok makbule geçecek ya vallahi billahi. Biz seni çok seviyoruz ama yani oğlum çok sıkıştı vallahi ya.
Abi arkadaşlar biz burada kimseden karşılıksız bir şey istemiyoruz.
Yani
Yani bize yapacak olduğu desteklerde, sponsorluklarda illaki bizim de o taraf için yapacağımız karşılığını görecektir burada. Forma sponsor olur. Mesela bu yaptığımız yayınlarda kendisinin ismini telaffuz ederiz ya da buraya herhangi bir görselini koyabiliriz. O yüzden illaki karşılığı olacaktır yani.
ya Azapan kardeşim sen yapsan da seviyorum, yapmasan da seviyorum ama şöyle bir omuz versen evladıma, şöyle bir rahatlasa çok makbule geçecek vallahi ya.
Sezon sonunda Allah nasip etsin. İlk önceliğim tabii ki de Beşiktaş olacak. Bu rezalet takıma 2 tane Nijeryalı'yı kazandırayım. Gittik alacağımız maçı verdik. Anasını satayım ya.
<laughs> Kuşlar başladılar avlu atmaya.
Ya bunlar hala daha bunlar Beşiktaş'tan bir şey bekliyorlar ya.
Hala ya. Hala hakikaten ya. Vallahi billahi ya. Bir de neymiş efendim şampiyonluğa oynayacakmış. Dalga mı geçiyorsunuz siz bizle ya? Allah'ın kuşları.
Ya geçen hafta matematik hesap yapıyorlardı işte. Aramızdaki fark 3 puana iniyor bilmem ne diye.
Ha tabi tabi tabi. Tüyü yolunmuş kelaylak kuşları bunlar.
Rüya rüya görüyor bunlar hep ya.
Sıra şimdi tüyü yolunmuş kanarya kuşunda sıra. Hadi sana sen de artık gel, göster kendini evladım ya. Geldiğin gibi oynamıyorsun ya.
Leroy Sané.
Sane. Evet Sane. Özellikle Sane yani.
Ya dünyanın parasını alıyorsun kardeşim ya. Hak et o aldığın parayı. Her zaman söylüyorum. Yan bağlar, çapraz bağlar yırtılıp da ameliyat olanların bir daha eski futbola dönmesi mümkün değil.
Eskisi gibi olamıyor. Dönüyor ama eskisi gibi dönemiyor.
Mümkün değil. Mümkün değil. Mümkünatı yok. Oğlumdan biliyorum. Oğlum ameliyat oldu, o futbolu bitti. Aynı Icardi gibi. Dönemez yani, mümkün değil. Aynısı Beşiktaş'ta da var bir tane.
Bir şey yok ki, hiçbir şey yok ki.
Oy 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 oy. Kart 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 kart.
Ya ne kart hoca ya?
Öyle bir geliş mi var ya Ceyhun abi?
Var tabii ya, topa giren Eren. Allah topa vuran Eren.
Ayağını kaldırıyor, ayağını kaldırıyor.
Ya hadi gidin ya gidin. Hadi. Olmaz öyle şey. Bir göster bir daha şu pozisyonu görelim.
Adam orada 80 km hızla geliyor.
Ya hadi gidin işinize hadi. Göster. Evet.
Ya baba Allah aşkına yapmayın
Ha tamam.
Tamam
ya.
Tamam tamam.
şimdi gördüm.
Allah Allah, ayağı nasıl giriyor görmüyor musun? Baksana ya.
Tamam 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 tamam.
Tamam sözümüzü geri aldık.
Aynen sarı kart. Yani Eren Elmalı.
Diyorum ya.
Yani kardeşim ya. Ne bu rezalet ya?
Bana futbol öğretmeye kalkma.
Ulan çarparım şimdi bir tane manyak.
Bu yaştan sonra bana futbol öğretecek. <laughs>
Tövbe. Bu Icardi ne olacak?
Şimdi iki tane gol atacak.
Aslı. Ya bırak Allah aşkına. İkinci yarı bununla anlaşmayabilecek var mı?
Okan Buruk'a gönderdi.
Okan'a da sarı kart. Ver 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 hepsine ver.
Niye itiraz ediyorsun evladım? Faul haklı.
Bir şey söyleyeceğim, geldirttir Okan.
Hayır niye itiraz ediyor anlamadım ya.
Bir şey söyleyeceğim, geldirttir Okan.
Bakayım haklı. Öyle bir giriş var mı? Yani Eren Elmalı'yı mı tutuyorsun yani orada? Hadi, hadi oğlum.
Gol geliyor, gol geliyor.
Bok gelecek.
Allah kahretsin be.
Bok gelecek. Götünü kaldıramıyor herif, görmüyor mu ya?
İyi top, vur lan, vur. Allah be.
Oy.
İyi vurmuştu be.
Kaleci de çok iyi çıkarttı vallahi.
Kaleciyi çıkarttı tabii ya.
Şuna bak ya.
Vallahi 90'a gidiyormuş. 90'a gidiyormuş, 90'a.
Hadi oğlum. Vursana şuna. Ya nasıl bu vuruş bu ya sana?
Ya boş ver. Ya boş ver.
4 hafta sakatmış.
Singo mu?
4 hafta. 1 ay.
Normaldir ya. Ne ya bunlar ya?
Ana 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 yavşağa bak. Ulan kabadayı oldun ağzına sıçtım ben demek ki.
Belli değil. Yabancıya bak. Formayı yırtmış
Hayır sen
Seni ağzına sıçtımın herif seni.
bak. Formayı yırtmış baba bak, forma yırtılmış.
Ya
Bak.
Vur lan şunu artık. Allah Allah arkadaş, bu nasıl bir şut ya?
Bak Sané yaptı yapacağını bu sefer bak.
Giriş yaptı oraya.
tamam öyle olacak işte. Bu Galatasaray'da hadi lan yürü.
Hadi lan. Hadi hadi Icardi.
Yürü.
Barış'a yet. Barış'a. Vur Barış. Allah be.
Oy.
Barış o ne biçim vuruş lan?
Feyyaz Hoca nasıl küfür ediyor var ya. Konuştum şimdi.
Vur lan şuna. Vur artık. Gol işte, gol gol gol.
Gol! İşte bu ya!
Sana ne sana sana işte sana.
İşte bu amına!
İşte bu ya.
İşte bu! İşte bu!
Şeytanın bacağını kırdın sonunda.
En sonunda be!
Sane Sane Sane. İşte Sane.
Geliyor Sane.
Kıskanmayın ne olur, çalışın sizin de olur. Eskiden kamyonların arkasına yazarlardı.
Oy oy.
Daha çok oynayacak. Saçını başınızı yolduracak bu Beşiktaş size.
İlk yarı Başakşehir 0, Galatasaray 1.
Evet.
İlk yarı çaktık bir tane. Rahat rahat. İkinci yarı da çakarız inşallah. Yani ama futbol biraz zayıf. Herhalde çarşamba günü kafalarında var. Çarşamba maçı düşünüyorlar.
Mümtaz abi haklı. Ve Şampiyonlar Ligi maçını düşündükleri için oraya yoğunlaşmışlar.
Evet, aynen.
Pozisyonlar ama genelde sizde Başakşehir'in pozisyonu yok.
Yani Başakşehir zaten bize kalemize gelemedi gibi herhalde.
Ne olursa olsun. Çarşamba günü olmasa, yani çarşamba günü maç olmayıp da bu maç bu vaziyette olsa konuşurum o zaman.
Hiç şutu bile yok. Evet. Tabii biz şu anda istediğimizi alıyoruz yani. Önemli olan o.
Yani büyük olan o.
Başakşehir hata tehlikeli gelişiyor. Deniz ceza alana girdi. Deniz şut şansı arıyor. Sıyrıldı. Gol pozisyonu, vuruş direkt.
Lan.
Vurun lan gol! Başakşehir attı.
Ya dur ya.
Bir dakika ya.
Oğlum dur. Oğlum ya kardeşim ya.
<laughs> Başakşehir koydu.
Aa VAR'dan döndü, VAR'dan.
Vardan döndü.
Nasıl döndü ya?
VAR'dan döndü, içeri dur lan.
Evet döndü.
Nasıl ya?
Terör niye sarı kart?
Gol, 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 gol.
Ulan hakem, ulan hakem.
Anons harika. Lucas Torreira sarı kart gördü.
Golün ardından Torreira sarı kart görüyor.
Terör niye gösteriyorsun lan sarı kartı? Manyak herif.
Başakşehir taraftarı ayakta.
Süper Lig'de 4.
Dünyanın en iyi taraftarı.
golü Eldor Shomurodov. Bunda yaşananlar
Offside, offside.
Olabilir offside bu arada.
ve çizgi üzerinde
Ya olabilir ne ya offside ya, Allah Allah manyak.
Shomurodov tamamladı.
Offside.
Değil. Değil, değil, değil.
Abdülkerim bozdu.
Abdülkerim.
Offside.
Abdül bozuyor, Abdül.
Hayır bozuyor, bozuyor.
Abdül bozuyor, Abdül.
Ya nerede bozuyor lan lan?
Abdül bozuyor ya.
Son dokunuş.
Ya oğlum bak şimdi çarparım.
Bak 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 bak.
Abdül bozuyor.
Hayır offside. Oğlum yaslanma yürü. Git ileriye.
Bir dakika ya. Vara gidiyor.
İnceleniyor VAR odasında.
İnce.
Offside.
İyi inceleyin, iyi inceleyin.
Topa vuran offside'da. Topa vuran offside'da.
Kerim mi bozuyor?
Geri bozmuyor hayır.
Abdül.
Ya Cengiz Han şimdi sıçarım ağzına terbiyeli ol.
Gol.
VAR'a gidiyor.
Evet, VAR incelemesi sonrası offside.
Aa!
Offside ya Allah Allah.
Puh, Allah kahretmesin sizi be.
Tek bana kaç. Offside diyoruz salak. Golü atan adam offside'da.
1-0 durum sevgili seyirciler. Shomurodov
Allah Allah. Futbol öğrettin bana bu yaştan sonra.
sevinci hızla sürüyor. Uğurcan istediği uzaklaştıramadı. Offside.
Aa!
Yardımcı hakemi bayrağı havada.
Aa! Verdi offside'a bak, Allah için bak.
Ama daha öncesinde işareti bir an için offside
Girdi çıktı diyor, girdi çıktı.
Lan ne offside'ı lan?
bayrağını
Girdi çıktı diyor.
Nuriye de şimdi gitti sarı kart
O
işareti sonrasında
verdi.
kadar
sarı kart
Ulan bunun nesi
girdi çıktı.
Nuri Şahin.
offside lan?
Girdi çıktı diyor.
Lan bunun nesi offside?
Okan Buruk gibi Nuri Şahin de sarı kart görüyor.
Lan siz kör müsünüz ya?
Girdi çıktı diyor.
Lan ne offside'ı? Ya baba Allah aşkına sen dalga mı geçiyorsunuz ya?
Şimdi sol kanattan atak devam ediyor Galatasaray adına.
Ya bu lig var ya, Galatasaray'a versinler bunu.
Ya yürü abi.
Var mı offside?
Salak var tabii.
Verdi ceza alana girdi.
Oğlum biz satın aldık mı gidiyoruz, size para var bize.
Son anda Crespo.
Her türlü hile burada var bize.
Geliyoruz, geliyoruz.
Tehlike bölgesinde
Çakmaya geliyoruz.
Ya Allah kahretsin bu ligi düzenleyenleri.
çoktan tek forma
Ya yürü.
Bu kadar söylüyorum.
Ya yürü terbiyesiz herif, yürü.
54. dakika içindeyiz.
Kudurun. Kıskanç herifler.
Çakacağız, çakacağız, gideceğiz.
Gençler Birliği'ne de para verdik. O futbolculara dağıtılan promosyonu da biz verdik.
Duarte.
Yeni şu Beşiktaş'ı diye.
Ahmet'e kaldı top.
Evet, aynen. Bastık parayı.
Evet, her türlü parayı verince açılmayacak kapı yok.
O kadar. Bizde para çok.
Şu verilen offside inanılır gibi değil.
Ya hadi oğlum girdi çıktı diyor.
Bak vallahi Süper Lig'in Türk futbolunun rezaleti, kepazeliği.
Sen
Bu offside veren hakem var ya, bir daha asla hakemlik yaptırmam.
Duarte.
Orta hakeme de yaptırmam. Yemin ediyorum var ya, hakemlerin alayına istifa ettiririm. Öyle bir rezillik mi olur?
ya yürü git. Ha, olur olur.
İkiniz de ağzınızı açıp konuşmuyorsunuz. Bak bir şey söyleyeyim mi?
Olur. Offside o kadar. Ya vurma be.
Utanın vallahi utanın.
Ha!
Ayağıma buraya yaralı adama. Hayvan ol hayvan.
Kendi gene görüyoruz ben de.
Ya ne öküz ya. Ya ne hayvan ya.
Allah ya.
Sıyrıldı.
Lan ne vurdum, dokundum da.
Barış Alper.
Ne dokunması, bok dokundu. Dokunmuş gerizekalı. Gülüyor bir de manyak. Ya siz kudurun ya. Kıskanın, kudurun. Kanarya'da sen de kudurun.
Bence bu kadar da ince offside verilmemesi lazım yani.
Öyle öyle. Bundan sonra böyle.
Şalay ve
Siz var ya kafayı yemişsiniz vallahi
Avrupa'da da böyle.
mücadelesinde buluştu.
billahi ya.
Avrupa'da da böyle. Sadece burada değil ki.
Taç, Kemer. Recep Fener ortalıyor.
Gol! Gol! Gol!
Shomurodov attı 59. dakika. 1-1.
Ya yürü git Allah aşkına yürü. Ya kalkarım bak.
Yapmadım bir şey sonra.
Bırakırım çekil.
İkinci yarının başında topu ağlara göndermiş.
Bak çek. Ya kalk ya.
Ama pozisyon offside olarak belirlenmişti.
Ya ne manyak adam ya. Ayağım sakat ya.
Aa, offside veriyor, offside
Uğraşma benimle.
Ya ne offside'ı ya?
veriyor bak. Offside veriyor bu, offside.
Ne offside'ı lan?
Bak bak şimdi offside veriyor bak.
Offside.
Allah bak vallahi bak giderim bir daha da izlemem ha.
Offside.
Bak offside veriyor şimdi.
Offside.
Kemer'in savunma arkasına sarkışı, asist Kemer.
Tabii şu golü atan offside'deydi orada.
Abi siz ligi satın filan mı aldınız?
Sol ayağıyla.
Aldınız galiba.
Hayır şu ya gösterse göstersin. Bak ilk vurduğu zaman yukarıdan vurduğu zaman bu golü atan offside'deydi.
Eldor Shomurodov. Başakşehir 1, Galatasaray 1.
Şimdi göster onu bir daha. Offside. Görelim bakalım.
Son dönemin en canlı isimlerinden biri.
Şomurov! Şomurov!
Alay 2
Verdi.
Hani lan?
üst üste 3. golü Kaan Başakşehir'in yine Eldor
Şomurov!
Ya ne olacak salak salak.
Şomurov! Şomurov!
Böyle mi bitecek? Allah'ın gerizekalı.
Anonsçu diyor, ben demiyorum ya.
Süper Lig'de Başakşehir'in üst üste 3 golünü atan Leroy Sané.
Ya böyle mi bitecek? Allah'ın aptalı. Şimdi de kabul eder eder.
Vur şuna, vur sana vur.
Sané sokuldu. Sané,
Vur lan.
Ay
Sané.
Sane sane sane.
ay ay ağzına
En sonunda be, en sonunda be, en sonunda be.
Geç yeri yiyor sane. Sane sane sane.
Gol.
Al işte al.
Al böyle koyarlar.
Gol sevinci 2 dakika sürüyor.
2 dakika, yarım saniye sürecek.
Helal lan.
2 dakika bile çok.
Gol kimin?
Böyle koyarlar işte.
Nefes aldırmayın bunlara. Sana sana.
Gol Sara'nın öyle bir pas attı ki.
Sara tabii.
Şu an ligin en iyi asistini yaptı ya.
Golün yarısı Sara'nın zaten. Sara yaptı.
Üst üste goller izliyoruz İstanbul'da.
Esnaf Sara.
Esnaf mı?
Aslan Sara diyorum. Ne esnafı? Salak. Sevinciniz kısa sürdü.
Çıkar oraya. Çıkar.
Savunma arkasına yine Sané.
Koy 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 koy.
Offside yok.
Sané.
Icardi, Icardi, Icardi.
Koy koy.
Icardi, Icardi.
Icardi vur.
Lan ne yapıyorsun ya?
Çizgiyi ortaya çevirdi.
Ya ne yapıyorsun be salak herif?
Yaptı ortayı ceza alanına, bir dokunuş dışarıya.
Hadi be.
Shomurodov yine.
Ulan Shomurodov.
R R R Ra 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 Galatasaray Galatasaray cim bom bom.
Galatasaray Galatasaray bom bom.
R R R Ra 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 Galatasaray Galatasaray cim bom bom.
R R R R R R. Galatasaray Galatasaray bom bom.
Atilla Karaoğlan'ın
Burada da penaltı var abi. Bir dakika dur bakayım.
Haya penaltı.
Bruno Da Costa Torreira ile bu mücadelesi
<laughs> Ulan düşüren.
Ulan burada faul mol yok.
sonrası.
Terörüye düşüren.
Atmış yine burada penaltı var lan.
Ya hadi ya yürü.
Aa, Torreira'ya faul veriyor.
Crespo çıktı ve ön bölümde Bertuğ Salih.
Sana göre her şey penaltı amına koyayım ya.
Baba sen bak biliyorum bak.
Ya yürü git.
Baba bak biliyorum bak içindekini söyle.
Bak seni. Vallahi billahi yemin billahi söylüyorum.
Penaltı değil mi şimdi?
Ne alakası ya? Terörüye faul yapıyor herif salak.
Torreira'ya mı?
Evet Allah Allah salak. Gerizekalı manyak.
Baba sen var ya ben bir şey söylemek istemiyorum.
Ya hadi git yürü hadi salak. Bak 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 ne yaptı, bak bak ne yaptı. Faul'e bak, faulün kralı.
Ya bizim ülkede futbol izlenmez. Galatasaray versinler kupayı, hiç uğraşmayalım.
Ya çarparım şimdi elimin tersinden. Görmüyor musun ne yapıyor Osimhen'e salak?
Abdülkerim.
Ben bundan bahsetmiyorum. Penaltıyı vermediler adamlar.
Ha penaltı penaltı yok orada. Hadi hadi yürü.
Barış Alper açı aradı. Yaptı ortayı. Uzak nokta.
Vur lan Osimhen şuna.
Osimhen. Osimhen sıyrılmaya çalışıyor.
Allah.
Ulan
Osimhen direkten
Direkten
Osimhen'e bak
döndü.
döndü.
lan neler yapıyor.
Oradan bile vurdu. Helal olsun sana.
Victor Osimhen
Hakikaten ya.
Oradan vurdun ya sana helal olsun Osimhen.
üst direği getirdi.
Dönsün direkten önemli değil oğlum.
Zor pozisyonda. Enteresan bu arada büyük hata.
O ne lan? O ne ya? Öyle hata mı
Al ya.
Büyük hata şans getirdi
olur lan?
Ya.
Galatasaray'a. Ceza alanında kontrol edemiyor.
Allah'ım be ya. Osimhen atamadı pası ya.
Osimhen'in pasını Barış Alper.
Ulan bunlar bilerek mi yapıyor?
Basit hatalar gelmeye devam ediyor.
Ne yapıyorlar ya? Böyle pas
Ev
Barış
hataları mı olur ya?
sahibi ekipte.
Alper kazık koşamadı Barış Alper.
Para verdi bunlara bize.
Koşamadı.
Hadi bu gol bu gol bu gol.
Zor ya.
Oldu. Girdi içeriye. Çevirmek istiyor ama Operi.
Çıktı ya, çıktı.
Çıktı dışarıya hadi.
Oyun
Korner korner.
Hoca çıktı, toptan gördü hoca ya.
şimdi Kaluzinski.
Ya korner ya. Allah Allah. Ya bu yardımcı hakem ne bakıyor orada ya?
Sevgili seyirciler, kazanan Galatasaray.
Bitti. Evet, Galatasaray
Top,
Trendyol Süper Lig'de
2, Başakşehir 1 maçın
görüyor musun nasıl top çıkıyor?
Galatasaray 9.
sonucu.
haftada
Evet aslan evlatlarım, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bol bol gönderin. Tabii çarşamba günü maçımız olduğu için bugün akıllar kafa hep orada. Onun için fazla yorum yapmaya gerek yok yani bu maçı.
Ceyhun abi ne diyorsun?
İyi oynadığımız söylenemez ama sonuca bakalım.
Evet.
Aldık mı 2-1? 3 puan aldık mı cebimize koyduk mu hayırlı olsun.
Cepte.
Biz öyle Beşiktaş gibi en önde gelene yenemiyoruz sonuçta.
Cepte.
Şampiyonluğunuz hayırlı olsun.
<laughs> Cepte.
İyi ki Galatasaraylıyım.
Ay ay. Ne mutlu Galatasaraylı olana, ne mutlu Galatasaraylıyım diyene. Allah'ın kuşları, bunları öğrenin.